الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الملك اتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع الى ربك فاساله ما باله ما بال النسبه التي قطعنا ايديهن ان ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن اذ رابتهن يوسف عن نفسه قلنا حاشا لله ما علمنا. وَإِنَّهُ لَمِنَ الصَّادِقِينَ ذَلِكَ لِيَعْلَمَ أَنِّي لَمْ أخنه بِالْغَيْبِ وَأَنَّ اللَّهَ وَأَنَّ اللَّهَ إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم وقالت الملك اتوني به أستخلص لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم <سؤال> لدينا لدينا مكين أمين قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين ولا أجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم فهم له منكرون ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني لكم من أبيكم ألا ترون أني أو في الكيل وأنا خير المنزلين فإن لم تأتوني به فلا mm -hmm. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فارسل, فارسل معنا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير ورسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله من الله لتأتنني به إلا أن يحاول Allah'u Azim. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e bu cümle emgai zamm-ı sıfatı Hazret-i Peygamber Efendimiz ve sellem Efendimizin evladına, özruocuna, ehli veyetine ashabı izziyet efendilerimize, tabiîn tebeyi, şeyhi tabi, vasili Hazret-i Erbahana <laughs> Hz. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'den Adı Ramazan Efendimiz'e gelinceye kadar Silsile-i Meşah-i Keram Hazaratı'nın cümle geçmişlerimizin ruhuna minel meşarik ile megarib, Müslüman olarak ölmüş bütün müminlerin ruhuna tevdi edilmek üzere bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif. Şeytan-ı Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil Alemin Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain Allah razı olsun Niyaz Hocam iki sayfa bize Kur'an-ı Kerim tilavet ettiler İyi ee, iyi de oldu yani şimdi biz bu Kur'an-ı Kerim çalışmamıza geçmeden önce bildiğiniz gibi Güzel ahlakla ilgili bölümümüzü İnşallah bugün işleyelim. Bir soru, iki hafta önce neydi ahlak konumuz, adat konumuz? <laughs> Geçen hafta ders yapmadık. Yusuf Aleyhisselam'ın fazla günlerinde yapması kendini şey. Adap dersiniz, adap dersiniz neydi? Aa, hep sınıfta kaldınız. Sıfır. Ben de bir de bir de bir de. yoktum <gülüyor> <gülüyor> <Sıfreyle> ilgili. <laughs> kıybet de gıybet. Gıybet de. Hı. Ve hep bir şey yapmıştık, söz vermiştik. Burada demiştik ki biz bu hafta kıybet etmemeye gayret edeceğiz evet. demiştik. Hı. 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 Evet. Fakat ben de ben de üzerinde durdum. İnanın hiç kıymet etmiyorum zannediyordum. Müthiş kıymet ediyormuş. evet. Yani o günkü öğrendiğim bilgilere göre acayip bir şekilde dilimizde gıybet var. Gıybet var. Demek ki akılda kalmadığına göre tekrar edeceğiz mi hocam? <gülüyor> <gülüyor> Şimdi konu biraz değişti ama fakat çok da önemli aslında bakın. Yani kıybet zinadan eşit. Fakat biz bunu kavurga yer gibi, leblebi yer gibi yiyoruz, farkına varmıyoruz. Öyle bir alışmışız ki kıybet etmeye, kıybet yaptığımızın bile farkında değiliz yani. Hafazan Bu da amellerimizi bitiriyor. Günahı çoğaltıyor. Bilemizi karıştırıyor. Ne bileyim ben, bir sürü sıkıntılar meydana getiriyor. Biz işte o sıkıntılara da alışmışız maalesef. Onun için ne yediğimizin farkında değiliz yani. Allah'ımız boşuna demiyor. E yuhibbu ahadukum en ya'kula lahma akhihi meytan fekerihtumu. Sizden hangi biriniz ölü kardeşinin etini yemeyi sever? Hepimiz seviyoruz herhalde hocam. Allah muhafaza. Allah korusun. Bak nasıl çirkin gördünüz? Nasıl çirkin gördünüz? Ölü kardeşinin insan etini yer mi? Bu ne kadar çirkin gelir. Hani bunu derken bu laf söylemeyin. Önünüze alın kardeşinizin ölü etini, cenazesini. Varın bir yerine diş atın ya. Bir görün bakalım ne kadar size yakışır bu. Ha şimdi Allah'a huzurlu cennet misal verirken bir de kendinde yaşa bunu. Aa, hayali bile kötü. Böyle bir şeyi siz nasıl oluyor da yapıyorsunuz. Değil mi? Efendim şimdi bu şeyi tekrar edelim biz. Konuyu baştan aşağı tekrar etmeyelim da. Fakat gıybet uygulamasını bu hafta yeniden yapalım. Alalım elimize, ne yapıyoruz biz gıybeti? Bak bir başkasına şöyle işaret etmenin bile gıybet olduğunu geçen hafta söylemiştik yani. Şurada mesela ben birinden bahsederken birisi şunu yapıyor dediğim takdirde sizin o kişi hakkında bilginiz olursa, kimi kastettiğimi anlarsanız o da gıybet oluyor. Efendim Kaldı ki onun aleyhinde arkasında bir takım şeyler söylemek. Şu adamın boyu küçük. Ayşe evet. annemiz mesela demiş ki ya, ya, ne kadar küçük demiş şuna bak demiş. Az bir şey göstermiş. Ayşe böyle bir laf ettin ki yani bunu denize döksek denizi kirletir senin gittiğin laf demiş yani. Bu kadar çok. Ha dilimizi bu şeyden temizleyeceğiz. Kıybet etmeyeceğiz. Kıybetin tanımını yapayım bırakayım bunu. Kıybet neydi? kardeşinin hoşlanmadığı bir şeyi arkasından söz etmendir. Hoşlanmadığı bir şeyi arkasından söz etmendir. Mesela ben kellikten hoşlanmıyorum. Mesela kafam kel ya. Ondan sonra ya hocanın kafası kel derseniz benim arkamdan benim de hoşuma gitmiyorsa bu kıymet olur. Söylersen. Örnek. Üzerinde durmuyorsan geç. Söylersen söyle. Fakat yani pek çok insan var ki hakikaten böyle bir takım şeylerini gizliyorlar. <laughs> Mesela benim bir tanıdığım var, kulağı sonradan sağır oldu kardeşim. Bir türlü sağırlığı kabul etmiyor ya. <laughs> sağır kulağı sağır ama bir türlü kabul etmiyor. <laughs> Kabullenmiyor. Şimdi ona sen desen ki sen sağırsın desek, adam belki de gece sabah kadar yüküyor kaybediyor ben, bana sağır dedi diye. Ha, <laughs> bunu bu şekilde laf etmemizde kıybet cümlesi içerisine giriyor. Yani onda olan bir arkasından konuştuğumuz <laughs> takdirde bir kıymet olur. Şu sözü çok söyleriz biz. Hocam ben bunu söylüyor muyum? O da yapıyor onu. Ha yapıyor olduğu için kıymet oluyor zaten. Bir de yapmamış olsaydı sen ona iftira etmiş olurdun yani. Yüzüne söylediğimiz arkasına söylese olur mu? Olmaz. Yüzüne nasıl söylüyor? Mesela şu hatta ama şöyle yapmadı. Sonra arkasına da... Üzül, değil mi ona? Üzülür tabii. Ya üzülüyor. Sen arkasından niye konuşacaksın onu? Hiç konuşma. <laughs> Bakın çok şey bir örnek anlatayım. Bunu açtınız madem ki isim de vereceğim burada. Allah selamet versin. Lütfu Doğan Hoca. Diyanet İşleri Eski Diyanet İşleri Başkanı. İki tane Lütfu Doğan var. Birisi bizim Lütfu Doğan. Evet. Evet. Efendim. Bu mübarek ondan sonra o meclis değildi. Biliyorsunuz Erbakan Hoca'nın çok yakınında bulunuyordu bu. Ondan sonra dedilermiş ki hocam derlermiş, bu zatı şeye verdirlermiş, komisyona verdirlermiş. Niye? Komisyonda halk partililer bile, diğer partililer bile bu olduğundan saygısından kötüsü söyleyemiyorlar derlermiş. bir güzel saygınlık kazanmış yani bulunduğu yerde. Ben bunu şimdi Kayseri'de bir şeyini dinledim. Bu komisyondaki şeyi anlatıyor. Dediği şeyler aynen böyle. Şu konuda ben şunları şunları söyledim. Onlar da bir takım şeyler söylediler. Fakat onlar burada olsalardı onu söylerdi. Ama şimdi söyleyemem. Şimdi Tabii canım. Ne kadar güzel bir şey diyor yani kendisini muhafaza ediyor, koruyor yani. Ben karşı tarafın aleyhine konuşacağım diye çat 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 langır, langır. yok. Onlar burada olsalardı onların söylediklerini söylerdi. Ama şimdi onlar burada olmadığında söyleyemiyorum. Ben kendi söylediğimi söylüyorum diyor. Böyle nezakete ve nezakete dikkat ediyor, sözüne dikkat ediyor. allah Zülcelal <laughs> kitab-ı hakiminde diyor ki, مَا يَلْفِظُ min قَوْلٍ illa لَذَيْهِ atid". <عَتِيدٌ> ağızdan çıkan hiçbir söz yoktur ki, Edip Lemşer'i dinliyor mu? bak? Ağızdan çıkan hiçbir söz yok ki, o kaydedilmemiş olsun. Onu mutlaka bir kaydeden var. Melekler kaydediyor. Allah Azze ve Celle sizden senet, çek, bilmem ne falan istemiyor. Ağzından çıkan sözünüze bakıyor. Sen bunu dedin mi demedin mi? Onun için derler insanlar sözleriyle, hayvanlar yularıyla tutulur bilmem ne falan derler. Yani çok önemli ağızdan çıkan sözümüz. Kıybet edersek devamlı günah işlemiş oluyoruz hafazanallah. Şimdi bu hafta Allah izin verirse kulağımızın bir tarafına bu köpeği takacağız. Kıybet etmeyeceğim. Birisi benim yanımda gıybet ederse o meclisi terk edecek. Eğer sözün geçiyorsa ona diyeceğim ki gıybet etme kardeşim. Gıybet etme. Bak, biz hepimiz kaybediyoruz. Dinleyen de aynı razı oluyor. Dinleyen de gıybet etmiş gibi oluyor. Hı. Gıybet ediliyorsa <laughs> bir durumda, sözün geçerliyse söyleyeceksin gıybet etme diyeceksin. Sözün geçerli değilse kalkıp gideceksin. Çok kısa iki soru. Biri bütün insanları aldatan, ahlakı kötü bir insanın kıymetini yapması günahı var mı? İkincisi, tabii geçen hafta iki hafta önce yani. var mıydım, bilmiyorum. Var mı? O zaman dediğimiz şey şuydu, bir adam günah işlemekten çekinmiyor, günahını da aşikara konuşuyor. Herkes biliyor onu. Yani bu adam öyle bir de övünüyor ki işte falan yerde kumar oynadım, falan yerde bilmem ne ettim falan deyip Ha bu adamın aleyhinde konuşursun işte. Bak bunlar bunları yapıyor, bunlara dikkat edin. Deme hakkına sahipsiniz. Yani bir diye, üç tane kutlu erbabı medyada tartışıyor diye. Herkes, Herkes kamuoyunun önünde. Daha sonra bunu anlatmak babına. Şu ha, il, ilmi, var. i̇lmi, ilmi, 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 konular elbette ki anlatılacak. Tamam. İlmi konular anlatılacak, onun dedikleri söylenecek. İlim, dilinde bir var yani. Evet. O olacak. Hı. Efendim şimdi demek ki birisi gıybeti, gıybeti böyle kesiyor. Gıybetle beraber alakalı olan bugünkü yani sözle alakalı daha doğrusu. Boş söz. Şimdi hocam biz kıymeti kesemedik ki boş sözü nasıl kesek yani. <laughs> kıymeti ha bire ediyor bu ederken bir de boş sözden mi ağzımızı kapatacağız? Sen bize hiç mi konuşturmayacaksın? Ya hayır söyle ya sus. Ne var yani? Konuşmanda ne var yani? Bir faydası varsa, dünyanın ahiretine bir faydası varsa konuş kardeşim dünyanın ahiretine bir faydası yoksa konuşup da ne diye günah alacaksın, ne diye melekleri şahit tutacaksın, ne diye başkasının karşı sorumlu olacaksın. Ağzından çıktı mı söz bir daha geri gelmiyor işte. Onun için efendim ya hayır söyle ya sus. Boş konuşmayı terk edeceğiz. Ma la yani min husni islamil mer'i terkuhu ma'dâ yani diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kişinin İslamiyetinin güzelliğindendir. Mala yani terk etmek. Boş sözü, boş fiili terk etmek. Faydası yok. Dünyamıza faydası yok. Ahiretimize de faydası yok. Lak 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 lak. Kime faydası var bunun? Hiçbir faydası yok. Bunları terk edeceğiz. Şimdi demek ki ağzımızı iyi tutacağız. Çok önemli bak. Aslında şu ağzı güzel bir tutsak Allah'ın izniyle cenneti de boylarak yani. ha. Evet. Efendimiz mesela yalan konusunda diyor ki bana yalan söylemeyeceğinize söz verin ben de sizin cennete gireceğinize söz vereyim diyor. Hepsi dilden geliyor. Bir adama ondan sonra demişler ki şu işte affedin bir hayvan kesmişler. Bunun en iyi uzvunu getir demişler dili getirmiş. Hı. En kötü uzunluğu getirilmişten yine dili getirmiş. Çok çekiyor. Dilimizden çok çekiyor. O zaman dilimizi boş sözden uzaklaştıracağız. Demin ki ayeti celileyle söyleyelim. <laughs> Ağızdan çıkan bir lafız, bir söz yoktur ki onu bir yazıcı olmasın. Yine bir hadis-i şerifte Efendimiz diyor ki, Öyle bir söz söylersiniz ki diyor, bu sözün hiç önemi yoktur dersiniz diyor. Fakat Allah katında çok önemlidir. O sözle Allah'a durçar olursunuz. Allah'ın <laughs> İki, düşün, bir konuş. Sözünde teenni yapacaksınız. Şimdi şeyde de göreceğiz bunu, Yusuf Peygamber'in kısasını da göreceğiz. Teenni hareket edeceksiniz. Bir düşüneceksin, bunu söylememin faydası var mı yok mu? Aceleyle getirme hemen. Bak ortaya bir laf atma. Bir düşün. Bu lafım yerinde mi değil mi? Uygun mu konuşuyorum, uygunsuz mu konuşuyorum? Kendin onu bir tart, ondan sonra söyle. O zaman sözün de bir değer olur. Sen en azından sözünü bir değerlendirmiş olursun. Yerini sonunu görmüş olursun. Bakın şimdi size bir hadis şey, bir olay getireyim. Allah-u Alem Uhud Savaşı'nda bir köle şehit oluyor. Karnına açlıktan dolayı taş bağlamış olduğunu gördüler. Annesi yüzündeki toprağı siliyor. Ey oğlum cennet sana mübarek olsun diyor. Savaşta ölüyor. Açlıktan karnına taş bağlamış. Ve ondan sonra annesi de yüzündeki toprakları silerken diyor ki oğlum sana cennet mübarek olsun diyor. Ne kadar güzeliz. Devamını dinlerseniz yani, daha bir şey görürsünüz. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen nereden biliyorsun? Belki o lüzumsuz, boş konuşmalar yapardı. Nereden biliyorsun? Lüzumsuz, boş konuşmalar yapardı der ki. Diyor. Şu şeye de bakalım. Yani bakın şehadete bile etki ediyor. Yani artık o ölümün nasıl niyetli olduğunu bilmiyoruz. Mahsa Allah olsa şehitli, bizim bildiğimiz kadarıyla. Peygamberimiz de bildiği bazı şeyler var ki adamın, kadına öyle diyor. Sen nereden biliyorsun? Hemen tuttun şehitlikle müjdelerin, cennetle müjdelerin. O ya boş konuşuyorsa diyor. Bir hadis-i şerifte Peygamberimiz buyuruyor ki, şu kapıdan ilk içeri giren cennetliktir diyor. İlk içeri giren Abdullah bin Selam oluyor. Yahudi büyüyünce sonra Müslüman oldu. Abdullah bin Selam giriyor. Rasulullah Efendimiz'in bu müjdesini duyunca ashabından bir kısmı onun için ayağa kalktılar ve bu müjdeyi ona haber verdiler. Demek ki cennette de aşere mübeşşere yok sadece, bunu da anlayalım. Böyle pek çok Peygamberimizin cennette müjdeleri insanlar var yani. Ama belli olan aşere-i mübeşşere vardır. Onu kesin. Diğerleri de var. Var çok yani. Kocaman sahabe toplumu. Ya yani 124 bin sahabe, Resulullah'ı görmüş. Yani bu kişi bunların içinde cennete girecek değil mi? Efendim e, şimdi e, bu içeri giren cennetliktir diyor ve ayağa kalkıyorlar. Müjdeyi haber veriyorlar. Ve kendin için ümit verici en sağlam amelini bize bildirir misin dediler. Yani Resulullah seni niye böyle cennetle müjdeliyor? acaba sana ümit veren, ben şu amelimle Allah bilir ya cennete girerim dediğin şey nedir? Bize bunu söyle diyorlar Abdullah bin Selam'a. Abdullah bin Selam da şöyle diyor. Ben zayıf bir kulum. En sağlam ümidim kalbin selameti ve mala yani sözü terk etmemdir. Boş, boş sözü terk etmemdir. Ben zayıf bir insan. Tek bir şeyim var, kalbimin selameti var. Gönül huzuruyla Müslüman olmuşum. Bir de boş sözü terk etmişim. Diyor. Evet. E bunları duyduktan sonra hala boş söz konuşacak mıyız? Alışmışız. Yok. <laughs> Alışkanlığı yıkacağız abi. Elimizden geldiği kadar bu alışkanlıkları <laughs> gidereceğiz. Hani bunları şöyle burada duyup geçince kapıdan çıkınca unutacağınızı ben biliyorum. Fakat yani desen ki şimdi ben bu iki şeyi unutmayacağım. Bir gıybet etmeyi, bir de boş söz. Akşam evime varınca evde kimse yoksa duvarlara konuş Bugün boş söz yok arkadaş. Bugün gıybet yok. Bu hafta ben devamlı bunun üzerinde duracağım. Bizim akıllarımız biraz daha zayıfladı, ihtiyarladık, çabuk unuturum. Ama böyle tekrar tekrar iyi de, iyi de iyi de iyi de onu vurmak durumundayız. Yani vuracağız. Gençler belki bir iki şeyde hemen alırlar da fakat ihtiyarlar, işte çoğumuz emekli duydum ki kapattınız emekli bir bütün kapıları. Emekli olmuşsunuz. E, şimdi bundan sonra işte ne yapacaksınız? Size düşen görev hüsnü ahlak sahip olmaktır. Ahlakı güzelleştirme sahip olmaktır. Bundan önce işlediğiniz her ne varsa ha ya artık biraz kendime bu yönde bir çeki düzen vereyim, İslami yönde bir çeki düzen vereyim noktası içerisine gireceğiz. Girmezseniz biz kaybederik. Hepimiz kaybederik yani. İnşallah bu kayıptan Allah'ın bizleri muhafaza eylesin inşallah. Ne güzel demişler değil mi? Sus, söz gümüşse sukut altındır demişler mesela. Efendim. Sukut Boş, lüzumsuz konuşmayalım. Gelelim ayet-i celililere. Açtık mı? Evuzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen haftalardaki gördüğümüz şey Yusuf peygamber zindana atıldı. Zindanda bir beş sene kaldı. Onun üzerine bir yedi sene daha yattı. Efendinden hatırla, efendinin yanında beni an dedi. Bu da işte neyse kader cilvesi diyelim yedi yıl daha kalmasına sebep oldu. Nihayet Melik bir rüya gördü. Rüyasında yedi tane semiz ineği, yedi zayıf inek yiyor, yedi yeşil başak, yedi kuru başak. Bunları görünce çok şaşırdı bu olaya. Etrafındaki kahinlere, rüya tabircilerine bunu olayı sordu. Ne biliyorsunuz bu konuyla ilgili dedi. Onlar da dediler ki biz bu konuda bir şey bilmiyoruz. Bu rüya karşı bir rüya dediler. Adıgası yani ahlam bu dediler. Fakat evet. <laughs> o anda krala içki taşıyan, meleke içki taşıyan Aleyküm selam. Merhaba. Merhaba hocam. Selamünaleyküm. <laughs> şöyle senin yani şimdi yeni geldin. Hemen birdenbire oraya tutmayalım seni. Efendim, e, e, krala içki taşıyan adam, Olayı hatırladı. Hazreti Yusuf'un bu konudaki bilgisini hatırladı. Hemen dedi ki: "Bana müsaade edin. Ben gideyim."